Ben acizane 1968 Konya doğumluyum. Ben bazen şöyle bir espri yaparım. Benim doğumum hükmen İstanbul, fiilen Konya. Nasıl oluyor bu? Şöyle, ben doğmadan bir sene önce rahmetli babam, hani burada Çarşamba'da Acemoğlu Camisi'nin karşısındaki bir apartmana taşınıyor. Ve burada tabii rahmetli annem, yani burada bize hamile kalıyor. Ama o zaman burada kimsemiz olmadığı için, doğumdan sonra bakacak kimse olmadığı için doğum için Konya'ya gidiyor. Yani ben o manada ve Konya'da da işte 8 ay sonra sanıyorum tekrar İstanbul'a dönüyor. Ben doğduktan 8 aylık olduktan sonra ben o münasebetle doğumum hükmen İstanbul, fiilen Konya diyorum. Yani bu şu demektir ki bütün ömrüm İstanbul'da geçti, Fatih'te geçti diyebilirim. Ama elhamdülillah Konya'yla bağım da kopmadı. Konya'da da akrabalarımız var. Rahmetli babam Niyazi Gencer hocaydı, kendisi imam idi. Beni de özellikle Konya'da hafız fabrikatörü olarak bilinen çok mübarek, hayatta olan hocamız var, Hasan Çiğil. Ondan Kur'an-ı Kerim öğrenmek üzere Konya'ya birkaç sene Konya'ya da gönderdi beni. Onun dışında bütün ömrüm İstanbul'da, Fatih'te, hatta okuduğum işte lisans, master, doktora yaptığım bütün üniversitelerde genelde bu Avrupa yakasındaki Fatih'e yakın üniversiteler idi. Ben birkaç açıdan kendimi çok nasipli hisseden bir kişiyim. Birincisi 80'li yılların o dinamik ortamında yetişmek, ikincisi de Fatih'te yetişmek. Şöyle söyleyebiliriz, İslam dünyasının merkezi Türkiye, Türkiye'nin merkezi İstanbul, İstanbul'un merkezi Fatih. Ben hani bütün ömrüm Fatih'te geçti. Şu anda da bu mülakatı da gene Fatih'in göbeği olan bu Atik Ali Camisi'nin bitişiğindeki bir medresede yapıyoruz. Dolayısıyla 80'li yıllarda hem benim için hem işte bir darbe sonrası rahmetli Özal'ın işte hükümet kurduğu, rahmetli Özal'ın Türkiye'de çok büyük bir dönüşüm, transformasyon, hatta bu transformasyon kelimesini İlk kamuoyunun lügatine sokan, yayan kişilerden biridir rahmetli Turgut Özal. Hakikaten Özal'ın yılları her anlamda bir transformasyon, dönüşüm yıllarıydı. Sosyoloji, İslam'daki ana ilim sayılan fıkhın seküler karşılığı. İbn Haldun'da da bu işte ilmi ümran olarak ifade ediliyor. Dolayısıyla ben acizane o İslam alimi olma, hani külli alim olma idealine en yakın alan olarak, disiplin olarak sosyolojiyi gördüm. Sosyoloji ilk tercihimdi benim lisansta ve Mimar Sinan Sosyoloji'de okudum Beşiktaş'ta. Orada da gerçekten çok kıymetli hocalarımız vardı. Yani hem kendi sosyoloji bölümümde hem de diğer yan bölümlerde ki hocaların da derslerine girerdim. Orada mesela felsefede Türkiye'de çığır açan Ömer Naci Soykan 4 yıl hocamız oldu. Çok samimiydik. Nevres Turhan vardı, sosyoloji alanında Esin Küntay. Bu arada İstanbul sosyolojiden gelen, onu unutmayalım, Ziyaettin Fahri Fındıkoğlu Türkiye'de bir ekoldür sosyoloji alanında. Onun talebesi olan Amiran Kurtkan Hoca dersimize geliyordu. Ziyaettin Fahri Fındıkoğlu'nun. Mahmut Arslan Hoca geldi, Sacit Adalı geldi. Yani böyle pek çok farklı üniversitelerden hocalar da dersimize gelmişti. Ve bu arada diğer bölümlerde işte Hilmi Yavuz, Cevat Çapan ve Orhan Şaik Gökyay derslerine girerdim. Orhan Şaik Gökyay Türkiye'de hakikaten Türkoloji alanında bir ekoldür. Hatta evinde ziyarete de gitmiştim. Göztepe'de oturuyordu. Daha sonra benim lisanstan sonra yüksek lisans, doktora, doçentlik alanlarında saydığınız farklı gibi görünen alanlar aslında o kadar da farklı değil. Şu anlamda ben gençlere de hep şunu derim ki, arkadaşlar yani mümkünse mezun olduğunuz bölümde lisansüstü eğitime devam etmeyin. Neden? Çünkü siz zaten o 4 yıllık eğitimde alacağınızı almışsınız hocalarınızdan. Yani aynı hocalar, aynı hocalarla sadece işte programın adı değişiyor. Lisans, yüksek lisans. Ama hoca aynı ve sonuçta her insanın belli bir birikimi vardır. Ondan siz belli bir birikim alırsınız. O size onu lisansla aktarmışsa, yani yüksek lisans üstünde çok farklı, farklı bir şey umamazsınız ondan almayı. O yüzden derdim ki mümkünse farklı alanlar, farklı hocalardan feyiz almaya bakın. Buradaki benim işte yöneldiğim, birbirine diyelim ki bağlanan alanlar sosyoloji, iktisat tarihi, uluslararası ilişkiler. Bunlar birbirinden çok uzak, çok farklı değil.
Hatta şöyle söyleyeyim ben, bazı konular var. İşte Ziya Gökalp'te ne bileyim modernlik fikri. Şimdi böyle bir konu düşünün. Ziya Gökalp'te kültür kavramı. Şimdi bu konu hem sosyolojide, yani Edebiyat Fakültesi sosyolojide, hem felsefede, hem Siyasal Bilgiler Fakültesinde, hem de ilahiyatta din sosyolojisinde. Yani 4 farklı fakültede alanda yapılabilecek bir konu. Şimdi Fuat Sezgin Hoca, ben tabii o zaman Kocaeli Üniversitesi'nde idim ve İstanbul'a yani profesörlüğümü bekliyordum. O arada benim için hem Süleymaniye Kütüphanesi hem o Gülhane'de gerçekten çok zengin bir tecrübe oldu. Neden bu ikisini saydım? Yani Süleymaniye Kütüphanesi ile Gülhane'deki müzenin alakası neydi? Alakası şuydu, tabii o Gülhane'deki müzeyi kuran Fuat Sezgin idi. Kuruluşuna öncülük eden. Onun talebesi olan, Allah uzun ömür versin, Profesör Ahmet Subhi Furat hocamız da Süleymaniye'de oranın piri gibi çalışıyordu. Ben işte 6 ay mı 8 ay mı neredeyse her sabah Ahmet Subhi hocamla çay içerdik ve hakikaten yani Fuat Sezgin'in talebesi, yani hatta baş talebesi, hem hocamızı anlatırdı bize. Ondan sonra tabii Fuat Sezgin Hoca Helmut Ritter'in talebesi. Bu Türkiye'ye göçen 33'teki Nazi zulmü üzerine Türkiye'ye göçen emigre scholars, yani Yahudi muhacir alimlerden, akademisyenlerden Helmut Ritter. Tabii bunlar hakikaten çok kıymetli insanlar. Ya bunlar, Fuat Sezgin Hoca hakikaten müstesna bir insandı. Kendisini tanıdım. Hatta Almanya'daki enstitüsünde de ziyaret ettim kendisini. Almanya'ya da gittim. Neden müstesna bir insandı Fuat Sezgin veya neden bir daha bir Fuat Sezgin yetişmesi kolay değil? Çünkü Fuat Sezgin hem medrese hem üniversite hem şarkı hem garbı. Hatta şark garp derken işte Türkiye ile Almanya'yı kastetmiyorum. Türkiye'nin içindeki şark ve garpta. Hoca kendisi Doğulu ama İstanbul'a gelmiş. İşte o zaman Şarkiyat denen Zeki Velidi Togan'ın kurduğu Fuat Köprülü, Zeki Velidi Togan ve Helmut Ritter, tabii o büyük insanlardan yetişmiş. 10, 16, 17 dil bilen, yani tabii bu farklı seviyelerde, bu 17 dili hepsini aynı seviyede bilmiyordu elbette ki hoca. Bazılarını yani meramını görecek kadar veya kullanacak kadar, işini görecek kadar biliyordu. Bunları bilen, orada işte Ahmet Subhi Hoca da hakikaten çok kıymetli bir insan. Ahmet Subhi Hoca da Türkiye'de kıymeti bilinmeyenlerden biri bence. Tabii bu müze olayı adı üstünde Müze aslında bir enstitü, akademi değil. Adı üstünde. Yani maalesef diyorum, gençlerin, işte öğrencilerin, çocukların gelip gezdirilip, aa işte ecdadımız ne büyük işler yapmış deyip biraz bir tarih sevgisi, medeniyet sevgisinin verildiği bir yer aslında. Yoksa onun altında yatan çok derin bir medeniyet birikimi var. O medeniyet birikimini ihya etmek, günümüze taşımak, çağımıza taşımak yönünde çok köklü çalışmaların yapılacağı bir ortam, bir müessese değil maalesef. Bizatihi müzenin mantığı ötekileştirmektir. Tarihe gömmek demektir müze. Yani şimdi mezarlık da öyledir. Mezarlık zaten hani deriz ya, mezara gömdün. Eski mezarlıklar mezarlık değildi. Hayatın içindeydi. Ama sen mezarlıkları diyelim ki şehrin, insanların hayat alanının dışına taşımak, ölümü ötekileştirmektir. Tarihi müzelere taşımak, o tarihi, o medeniyeti ötekileştirmektir. Nasıl? Yani bak ne kadar eski, biz nereden geldik, bugün hangi haldeyiz? Yani müzede böyle bir kontrast mantığı vardır, ötekileştirme vardır. Enteresan bir şey söyleyeceğim şimdi. Orada müzede teşhir edilen şeylerden bazıları aslında Peygamber Efendimizin sünneti. Yani bizim günlük hayatımızda yaşatmamız gereken, yani misvak gibi düşünün. Misvakla diş fırçası gibi. İşte hatta işte diyelim ki İslam'da ilmi nücum denen, biliyorsunuz ilmi çağımızda astronomi bilim, astroloji, pseudo science dedikleri, yani sahte bilim, pseudo science dedikleri sahte bilim. Halbuki kadim hikmette böyle bir ayrım yok. İlmi nücum, yıldızlar bilgisi, astroloji, ilmi nücumu ahkam. Onlardan hükümler çıkarma. Nedir? İşte geleceğe dair hükümler. İşte Eşref Saat Osmanlı'da müneccim başılık bir devlet dairesi idi. Yani tamamen pratik, pragmatik idi. Şimdi buradan toparlayacak olursam, yani müzenin mantığında aslında bir gömülen bir medeniyete çağımızdan bir bakış mantığı vardır. Dünyaya bir daha gelsem yapmazdım dediğim, elhamdülillah acizane belki Türkiye'nin en zengin özel kütüphanesine sahibim. 50 bin kitap. Hatta kulakları çınlasın, çok sevgili dostum, ağabeyim Ahmet Kot geldi geçenlerde, o da gördü, şaşırdı, takdir etti. Ama o kitapları almak, Seçmek, yani okumayı geçtim. Hani para, kaynak bulmak, almak, yer bulmak ve hepsinden sonra ben öldükten sonra bu kütüphaneyi nasıl değerlendireceğim diye düşünmek insanı çok ciddi yıpratıyor. Bir daha dünyaya gelsem kesinlikle bu kadar kitaba düşkün olmazdım. 500 kitabı geçmezdim. Gençlere diyorum ki ben yandım, siz yanmayın.